Evet, merhaba. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Deprem bölgesinde olan kişilere, hayatını kaybeden kişilere Allah'tan rahmet, geri kalan bizim gibi kalan insanlara da Allah'tan sabır diliyorum. Gerçekten çok zor bir durum. Hiçbir açıklaması, tarifi yok bu acının. Yani ben Sivas'ta yaşayan birisi olarak bu en ufak bir sallantıda bile neye uğradığımı şaşırdım. Çok büyük bir korkuya büründüm. O anki kendimi birden aşağıda buldum. Yani o anki saniyeleri bile anlatamıyorum. Yani ki Sivas'ta yaşanan sallantı çok ufak çaplı bir sallantı. Bunun orada yaşayanları düşününce bunun üstüne yani gerçekten çok zor geliyor. Yani deprem çok zor. Yani düşünelim mesela kendiniz enkaz altında kaldığınızda ailenizi düşünmeniz çok zor. Kendiniz yaşayacak mısınız, yaşamayacak mısınız? O çok çok zor. Soğuk. Yani belki de o insanların çok güzel hayalleri vardı. Çok güzel bizim gibi bu süreçte planları vardı. Bizim gibi sınava çalışanları vardı. Yani onların bir şekilde burada hayatı son buldu. Yani dünyevi sebepler bazen bunlar yanında hiçbir şey olabiliyor. Yani çok zor bir durum. Hani bu süreçte yani acıya üzülüyorum demeye bile insan utanıyor yani. Çünkü çok büyük bir acı, çok zor bir acı. Hani neler yapabiliriz diye düşününce elimizden gelen tek şey yardım etmek. Çok yardım etmek. Gerekirse el, insan gücüyle yardım etmek. Gerekirse maddi, gerekirse manevi yardım etmek. Hani onların yanında olmak. Yani gerekirse Sivas'ta o depremzedelere kucak açmak. Yani yapabileceğimiz tek şey çok çok yardım etmek ve dua etmek. Başka yapacağımız bir şey yok maalesef. Keşke yapabilsek. Keşke hepimiz orada olabilsek de oradan bir beton parçası da biz kaldırıp altından birilerini çıkarabilsek. Keşke ama maalesef. Yani deprem dediğim gibi bizim gibi yani şu süreçte dünyevi sebeplerden bahsetmek ne kadar belki saçma olsa da şu bir gerçek ki hayatımız devam ediyor. Yani eğer bir şekilde kötü bir an yaşamazsak normal hayatımıza tekrardan adapte olmak zorundayız. Çünkü psikolojik olarak da hepimiz çöktük. Bir şekilde bunun üstesinden gelmeliyiz. Bu sabah 12. sınıf 2. dönem konularının kalktığını öğrendim. Zaten korkuyordum ama konuyu öğrenir öğrenmez şoka girdim. Yani dediğim gibi depremde yaşayan insanların bu kadar büyük acılarının yanında bizim bu dünyevi sebeplerimiz ne kadar Küçük ve saçma olsa da benim gibi düşünen, bu sınav sürecine hazırlanan insanlara duygularımı paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Yani şöyle diyebilirim. Sabah konuların kalktığını öğrendiğimde şoka girdim. Direkt gözümün önünde 25.000'den mezuna kaldığım geldi. Biliyorsunuz limit türev integral ve AYT benim kalemdi. AYT'de çok güzel netler getirebiliyordum. AYT'de rakiplerime fark atıyordum. Yani benim için çok zor bir şey oldu. Haber oldu. Okur okumaz şoka girdim. Yani sınavın geleceği düşünceyi düşününce büyük ihtimal TYT'yi zorlayacaklar ve biliyorsunuz benim de TYT'de çok iyi olduğum söylenemez. O yüzden çok büyük sıkıntılar yaşayacağım. Benim gibi olan diğer insanlara da Allah yardım etsin diyecek bir şey bulamıyorum. Biliyorsunuz OBP de beni çok geri atacak. Yani bu süreç çok zor. Yani bir tarifi yok, bir açıklaması yok. Ama dediğim gibi bir şekilde bu süreci atlatırız inşallah yani. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. Yani o kadar emek vermiştim. Ben türev integralden bu sene o kadar, yani zaten donanımım olmasına rağmen çok üst düzey fasiküller çözmüştüm. Çok üst düzey seviyeye gelmiştim. Çok farklı yorumlar yapmıştım. Yani o kadar emek bir anda çöpe gitti. Organik, bitki, yani fizikte modern fizik hepsini çalışmıştım. Benim bütün konularım bitmişti ve şu an hepsi çöpe gitti. Herhangi bir konuları bitirmeyen insanla aynı seviyedeyim şu an ne olursa olsun. Çok üzücü bir durum. Bir şekilde toparlarız İnşallah. Yani diyecek bir şeyim yok. Tek diyebileceğim inşallah bu sınav dönemi bittiğinde, sınav dönemi bitene kadar daha deprem gibi bu şekilde olumsuz durumlarla inşallah karşılaşmamayız. Birinci önceliğim bu. İkinci diyeceğim de inşallah keşke gitseydim demem. Yani kendimden aşırı emindim bu konular sayesinde. Yapacağıma kesinlikle inanıyordum ama bu 12. sınıf 2. dönem konuları kalkınca içime umutsuzluk çöktü diyebilirim ama yine de pes etmek yok. Bir şekilde başarmak zorundayız. Umarım bizler için iyi olur. Şunu da biliyorsunuz zaten denemeler, aldığımız denemeler bile içinde full limit türev integral barındırıyor.
Yani onlar da tamamen yeni bir deneme ayarlamaları gerekecek. Yeni uğraşmamız gerekecek. Bilmiyorum ya, çok garip bir an oldu. Çok üzücü bir an oldu. Umarım toparlayabiliriz. Dediğim gibi diyeceklerim bu kadar. Tekrardan tabii ki birinci önceliğimiz deprem. Oraya yardım edebilmek. Yani o insanları düşününce, yani bazen ben kendi açımdan düşünüp bu zorluğa düşüyorum ama gerçekten eğitimde fırsat eşitliğini düşünüyorsak, onlar bu konuyu hiç görmediği için tabii ki o konuların kalkması gerekiyor. Benim buna dair bir olumsuz düşüncem yok ama tabii ki bu beni olumsuz etkiledi ve bu duygumu paylaşmak istedim. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalanlara Allah'tan sabır diliyorum. Eğer yapabileceğim bir yardım varsa yorumlarda belirtebilirsiniz deprem adına. Diyeceklerim bu kadar.